Ee, az önce e, bir canlı yayın yapmıştım ama canlı yayın esnasında kopmalar mevcut. Neden öyle oldu bilmiyorum ee, sevgili arkadaşlar. Ben e, Antalya ile ilgili görüşlerimi e, kısa, e, çabuk bir şekilde tekrardan paylaşayım sizlere, e, aktarmak istedim e, yorumlarımı. Birinci koşuda bir nolu Ateş Ayaz Banko öneriyorum arkadaşlar. Detaylara giremeyeceğim. E, ikinci koşuda yarış hızlı gidecek. Sprinter isimler King Ayaz, Akıncı, önde kaçak isimlerden Gürpınarlı, zaman zaman önde bekleme yapıp e, iyi sonuç alabilen e, Nadide Kısak, Person Rose. Bu koşuda değerlendireceğim isimler. İkinci koşu iki bir altı yedi. Üçüncü koşu e, Maiden'den çıkmaya başta en yakın isim Ekürüler, Adapınarı ve Önder Safkanlar. E, dokuz nolu Adapınarı, dört nolu Lapistes ve beş nolu Ozankaya bu koşuda e, yazmanızı isteyece yazmasını e, belirteceğim isimler arkadaşlar. dokuz dört beş üçüncü koşu. Dördüncü koşu zorlu bir mücadele. E, normalde hepsi demek gerekir ama e, ben e, yaptığım analizler sonucu son startında öndeki rakiplerle yedinci olmasına rağmen üç boy gibi fark olan yedi numaralı Your, Your Scholar birinci atım. Daha sonra dört numaralı Grande City son yarışını gösterişli kolay kazandı. bir numaralı Miss Emilia kumda etkili, istikrarlı bir safkan. altı numaralı Abidemine güzel bir yarış kazandı. Devam eden bir formu var. üç nolu İhsan Arzum e, sonlarda dökülenleri toplayıp yapacağı etkili spritle koşuyu lehine çevirebilir arkadaşlar. Günün beşinci koşusu yine zorlu bir mücadele. Yamak mücadele. Mezre start alıyor. bir numaralı Mezre. yedi nolu Bedizde First form tuttu. Uygun kiloyla yarışıyor. üç nolu Turba Dizel grubun kaliteli isimlerinden. iki nolu Canım Babam. dört nolu Hadi Gel ve altı nolu Kaizenberg yazarak bu koşuyu bu şekilde değerlendiriyorum. Günün altıncı koşusu açık üç mücadele. iki yaşlı İngilizlerin katılacağı bir yarış sevgili arkadaşlar. Ee, dört nolu I Have Spoken ve altı nolu Madras gruptan farklı isimler, sıyrılan isimler. Her iki isim de yetenekleri, e, yetenekleri gayet diğer rakiplerine göre daha iyi. Handikap puanında anlaşılacağı gibi ekonomik kuponlarda bu iki safkan yetecektir. dört nolu I Have Spoken ve altı nolu Madras günün altıncı koşusu. Günün yedinci koşusunda üstün bir formu olan, formunu bulduğu için bu formunu devam ettirip yarış kazanmaya devam eden Arap atı formuyla koşar arkadaşlar. Bundan dolayı yine e, banko oynamayı hak eden isim olduğunu düşündüm. iki nolu Bertan bir benim bu e, ikinci altılı ganyan'da e, yegane bankomdur arkadaşlar. E, günün yedinci koşusunda iki nolu Bertan bir banko arkadaşlar dedim.
E, günün sekizinci koşusunda e, ilk kez kum piste çıkacak olan, ben bu safkanı İzmir'den tanıyorum. Safkan gerçekten eşkaline hayran kaldığım bir safkan. Aslında kuvvetli bir orijini var. E, Kemal Kurt yetiştirmesi bu isim. Safkan'ın iki tane koşan e, kardeşi var. İkisi de Kabakum'da e, yarış kazanmış isimler. E, ilk kez e, yarışacak, kumun yadırgamayacağını düşündüm. dokuz numaralı Happy Wolf benim birinci atım. Daha sonra altı numaralı Modas Girl, e, Modas Girl e, Doğu illerinden geliyor. Kaliteli bir pedigriye sahip. E, Vernez ve Prime gibi safkanların anne kardeşi, Mix gibi e, safkanın öz kardeşi olan bir isim. E, bu, bu e, yarışta ikinci sıradan şans veriyorum. Daha sonra e, takip listemin ilk başlarında yer alan iki nolu Osolima diyorum. Çünkü Osolima ben son yarışını çok beğendim. Atta bir form çık- çıkışı var, artış var arkadaşlar. iki numaralı Osolima da e, son startında beş atta beşinci olsa da bence gruptan kopmadı. Ben bu yarışından e, etkilenmiştim bu ismin. E, bu sebepten dolayı iki numaralı Osolima'da yazarak e, bu koşuyu üç atta değerlendiriyorum. dokuz altı iki şeklinde. Geldik günün son koşusuna. Oldukça dengeli. Formda isimler var. Kalitesi malum isimler var. Bu isimlerin e, bence e, birbirleri arasında kıyasla bir mücadele bekliyorum. Başta Antalya'yı çok seven formda isim dört nolu Bay Nusret. altı nolu Acceleration e, gerçekten inanılmaz bir form tuttu. Her koştu yarışında başarılı koşuyor. İkinci at. beş nolu King Bora e, ne zaman ne koşturacağını kestiremesem de e, gününde olduğu zaman sanki safkan benim geçemeyeceğim rakipler yokmuş gibi decasında güzel bir sprint atıp kazanabiliyor bir isim. Daha sonra üç numara North Iron yetenekli bir isim. Her ne kadar son zamanlarda e, formun, formunun da gözükmese de e, grubun kalite isimlerinden ve son olarak da e, yine formu devam eden, Antalya'yı çok seven, özellikle sentetik pistte harika yarışlar çıkartan on dört numara Mandacan eğer kendisine mesafe kısa gelmezse e, bu safkanda koşuda e, şanslı isimdir arkadaşlar. Son koşuda sıralamam dört, altı, beş, üç, on dört şeklinde. Yapacağınız kuponlara sizlere bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.